Evet arkadaşlar, bugün gelen talepler üzerine ben bir eğitim videosu çekmek istedim. Şimdi ee, çıkış yapacağız. Nasıl çıkış yapacağız onunla ilgili bir video hazırlamak istiyorum sizlere. Öncelikle her şeyden önce e, net olmamız gerekiyor. Net ne demek? Yani her şeyin güvenli, emniyetli halde olması demek. Şu an mesela burada benim yıkadığım bulaşıklar vardı. Onları buradan kaldırmam gerekiyor. Bütün bu hazırlıklarımızı yapacağız. Ondan sonra diğer detayları teker teker anlatacağım. Evet, şimdi buradaki bulaşıkları toparladım. E, dökülebilecek her türlü şeyi aldım. Şimdi karayla bağlantımızı keseceğiz. Yani e, sahil beslemeniz olabilir. Bu çok önemli bir konu. Mutlaka sahil beslemenizin e, çıktığından emin olun. Şöyle. Normalde şurada takılı oluyor. Bunun burada olmaması, yani bunu e, güvenli bir şekilde bıraktığınızdan emin olmanız lazım. Birinci konumuz.
Bence de evet.
İkincisi, pasarellayı şimdi bırakacağız. Daha güvenli olması için biz buraya böyle sabitliyoruz. Önce bunun bağlantılarını çözeceğiz. Marinalarda aslında palamarla çıkış tabii en güvenlisi. E, fakat biz şu an palamarsız bir çıkış yapacağız. Normalde de artık hani bütün her şeyinizi ayarladıktan sonra siz de palamarsız çıkabilirsiniz. Ama girişlerde palamara bizim ihtiyacımız oluyor.
Bazılarında de oluyor. Bence tutunmadılar. Deniz sevdası değil bir de bunun adı. Ve bu marina çok güzeldi.
Evet. Önde güneşlenme minderlerimiz var.
Şeyde önce.
Ee, onları Gökhan sabitleyecek. Çünkü rüzgarla beraber onlar uçabiliyor. Ee, tabii bir tehlike oluşturuyor. Hem de denizde kaybolur. Gerçi bunlar yüzen minder ama yine de böyle bir önlem almamız şart. Bagaj lastiği kullanabilirsiniz bunlar için. Minderlerimizi sabitledik.
Evet, şu ana kadar ne yaptık?
Ama en önemli, en önemli çanta
Sahil beslememizi ayırdık. Pasarellamamızı ayırdık.
en önemli çantanın içinde bir tane daha çanta var, biliyor musun?
Şimdi sıra motoru suya indirmekte. Motorun kesinlikle çalışır olduğundan emin olun. Ondan sonra e, halatlarınızı çözün. Bazı durumlarda Allah korusun olabilir, çalışmayabilir, her türlü şey olabilir denizde. O yüzden birinci kural motorun çalıştığından emin olmak. Rüzgar altı halattan başlamak gerekiyor. Rüzgar altı halatınızı çözdükten sonra e, rüzgar üstünü çözebilirsiniz. Birinci sırada rüzgar altı var. Bugün biz çıkış yaparken şu an çok fazla rüzgar olmadığı için bizim öncelik planımız tonoz halatımızı atmak.
Şimdi, şimdi de
Hafif ileri yol vermek o sırada, çok hafif.
hemen yapmayı
Çünkü motor aksi takdirde pontona çarpabilir. O yüzden hafif ileri yol verip de tonoz halatını atın.
şey yapmayı
Ben tabii bunu yapmadan önce şuradaki e, Gökhan'ın da eli kırık olduğu için biraz tek başıma gibi oluyorum bunları çözmede.
şimdi
E, şuradaki halatlarımızı önce birazcık açacağım. Ondan sonra bu halatları açacağım.
ben de açayım size.
Hafif açacağım. Çok az boşlayacağım. Ondan sonra e, en son tonozu da attıktan sonra ve tonoz denize battığından emin olduktan sonra onları atacağım. Şimdi motorumuzu çalıştırdık. Şimdi biz burada zaten e, şöyle bir bağ yapmıştık. Bir izvarçomuz var. Onunla çıkışımızı yapabileceğiz. Ben o yüzden şimdi fazlalıkları topluyorum bu taraftaki zaman kazanmak açısından. Tamam. Fazlalıklarımızı topladık. Burada böyle dursunlar. Diğer tarafı da hafif bir boşladık ki bakalım. Tamam, bir tane kilit kalmış. Geri kalanı zaten şey tek kilitte kalabilir. Şimdi hafif ileri yol vereceğiz. O sırada ben tonozu atıp geleceğim. Gökhan'a bugün böyle halat işlerini vermiyorum. Kolları çünkü ameliyatlı eli. Şöyle hafif ileri yol verdiği için bakın bunu çıkartmam. Evet. Şimdi tonozu attım. Dibe çökecek biraz, onu bekleyeceğiz. Çok azıcık zaten ama o sırada ben arkaya gidene kadar çökmüş olur.
Motor ileri yolda olduğu için pontona çarpmıyor. Şimdi Gökhan da hazır olduğunda, ki şu an hazır. Kasayı şimdi sökmek biraz dertli. Çünkü ha, söktüm. Tamamdır. Ve kıyıya attım. Çok önemli arkadaşlar. Sakın e, dolanmamak için kesinlikle halatlarınızın hep pervaneye dolanmaması için dikkatli olun. Şimdi böyle çok rahat bir şekilde bakın palamarsız çıkış yapabildik. Şuradaki tonoz halatına da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü o da takılabilir. Aynı şekilde diğer tonoz halatına da çok dikkat edin. Yeni başlayanlarda en çok karşılaşılan durumlardan biri pervaneye e, halat dolamaktır. Bundan dikkat ederek kurtulabilirsiniz, yani yapmayabilirsiniz. Ama tabii her hata yapılarak öğreniliyor. Biz de ilk tekne aldığımızda biz de doladık. Öyle öyle öğrendik. Dolarsanız da korkmayın, çözümü var ama motora zarar veriyor. Şaftına zarar veriyor. O yüzden dolamamaya özen gösterin. Evet, şu an güvenli bir şekilde çıkış yaptık. Marina içlerinde azami hız üç knot'tır. Buna da özen gösterebilirsiniz ki diğer e, teknelerde yemek yapan olabilir. Sarsılmaması e, gereklidir. Yani bu bir saygıdır. Saygıdan dolayı ve güvenlikten dolayı üç knot'ı geçmeden, çok fazla geçmeden çıkış yapabilirsiniz.
Evet.
<laughs> Şimdi en son döndüğümüzde de bağlanma ile ilgili tarafı çekeceğim.
Ve ben burada oturuyorum.
Oradaki detayları da göstereceğim. <clears throat> Şimdi e, teknede ilk aldığımızda yeni amatör denizci belgesi aldınız. Hiç bilmiyorsunuz diyelim. E, bu araba gibi çalışmıyor arkadaşlar. Bütün manevralara birazcık daha geç tepki verebiliyor. Özellikle içten takmalar. Dıştan takma birazcık daha hızlı cevap veriyor ama içten takma daha geç bir cevap veriyor manevralara. İçten takmada, tornistanda özellikle önce e, yol verip, yani e, hız verip ondan sonra manevra yaptığınızda daha çok e, manevranızı alır. Yani tornistanda manevra almasını istiyorsanız önce birazcık yol vereceksiniz. Ondan sonra dümeni sancak ya da iskeleye kıracaksınız.
Ve en güzel kısmını da göstereyim. Şu deniz em sallanmasıdır.
Şimdi anonsumuzu geçelim. Evet.
Ve
Şimdi anons geçeceğiz. Marina çıkışlarında mutlaka anons geçmeyi unutmayın. Onlar sizin çıkış e, zamanınızı kaydediyorlar. Allah korusun hani başınıza bir şey gelir vesaire. Hani oradan ne zaman e, çıkış yaptığınız belli de olur. Ve bilgisi olması Palamar ekibinin her zaman iyidir güvenlik açısından.
Evet, ben gerçekten bir çok zordu.
Şimdi bir anonsumuzu geçiyoruz. Evet.
Ama gene de teknelere çarpmamak en önemlisidir, değil mi?
Evet. Evet.
Öyle bir denize batar öyle olurdu, değil mi?
Bir de bir şey daha söyleyeyim. Mesela e, Tornistan'da yani geri geri giderken tekneyle manevra nasıl vereceğiz diye merak edenler olabiliyor, hiç kullanmayanlar. Araba gibi aynı şekilde dümeni e, eğer iskeleye kırarsanız Tornistan'da kıçınız sancağa doğru gider. Sancağa kırarsanız Tornistan'da kıçınız iskeleye doğru gider. Aynı araba mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Yine yorumlara belki benim bu videoda cevaplamadığım sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bütün yorumlarıma cevap yazıyorum. Hiç cevapsız bıraktığım bir yorum yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz yorumlardan.
Ay, onlar
<laughs>
ben burayı tutuluyorum. Bir de bakın şans bilekliğim var.
Evet, çok güzel anneciğim. Evet, şimdi marinadan çıkış yapıyoruz. Bakın bu sancak fenerimiz. Çıkışta tabii iskele tarafımızda kalıyor. Diğer tarafta da şuradan ortada görüyorsunuz kırmızı alanda iskele fenerimiz. Çıkışta sancak tarafımızda kalıyor. Sancak iskele ne demek? Ee, hiç bilmeyen arkadaşlarım için söyleyeyim. Sancak teknenin sağ tarafı demek. İskele de teknenin sol tarafı demek. Bunu neden böyle ayırmışlar? Ee, sağ sol demiyorlar. Çünkü siz arkanız dönük olabilir. Sizin sağınızla e, teknede başka kişilerin sağı aynı olmayabilir. Bunu sabitleyebilmek için böyle bir e, terminoloji var. Sancak ve iskele diyoruz. Evet, şimdi çıkış yaptık. Bakın buraya girerken e, sancak tarafımız yani yeşil. Görüyorsunuz gece karanlık oluyor. Yolu göremeyebilirsiniz gece sürüşünde. O yüzden bu fenerlerin ışıkları size yol gösteriyor. Bu da iskele fenerimiz. Bu arada bazı e, mekan bilgileri de verebilirim. Burası Demarin Didim'in hemen yanındaki üçüncü koy diye geçiyor. Burada e, yazın belediyenin attığı üç tane tonoz, e, tonoz şamandırası oluyor. E, ve burası Didim'de hakim rüzgarlar, kuzey rüzgarları olduğu için yaz kış dalga almayan, e, çok fazla hani rüzgar karadan denk gelen bir yer. Sallanmadan burada hava kötü bile olsa burada gelip bağlanıp keyif yapabilirsiniz.
Evet, Gökhan'ın eline nazar değdi. Ee, geçen hafta suyu tutayım derken, kızımızı tutayım derken parmak ters döndü ve tarak kemiği kırıldı. Boksör kırığı diyorlar. Ama öyle bir kırıktı ki içinde rotasyon yapmış dediler. Ameliyat oldu. Platini var şu an. Bayağı anestezi, genel anestezi alarak ciddi bir ameliyat geçirdik. İlk defa tekneyi aldığımızdan beri ilk defa geçen hafta gelemedik o yüzden. Denizden uzakta kaldık. Bizim için zor oldu. Şimdi hemen attık kendimizi gene. Azıcık bile olsa bu kadar bile deniz havası almak iyi geliyor insana. Şimdi dönüşe geçtik arkadaşlar. Çünkü kızın midesi bulandı, bayıldı. <laughs> Ee, sadece o yüzden akşam Gökhan ve Su'nun yiyebileceği kadar balık yakaladık. Şöyle bir on iki on tane falan gopez var. Her zamanki meramıza gidemedik. O biraz açıkta kalıyor. Açıklar bugün dalgalıydı. Ee, bizim kız da hiç dayanamıyor. Midesi çabuk bulanıyor. on beş dakikada bunları aldık. Şimdi dönüyoruz. Bağlanma videosunu çekeceğim birazdan. Yanımıza geri geldik. Giriş yapacağız. Anons geçtik. Palamar desteği rica ettik. Çünkü bağlanırken e, tonoz halatını aksi takdirde kakıçla almamız vesaire gerekiyor. Birazcık zorlayıcı bir iş. O yüzden en güzeli palamar çağırmak. Eğer bir balıkçı barınağına gitmiş olsaydık hani orada e, mecburen bir şeyler yapacaktık. Onunla ilgili de ayrı bir video çekerim. Eğer palamarın olmadığı yerlerde nasıl giriş yapılır. Onun gibi bir video daha çekeceğim. Yan teknelere bağlanabilirsiniz öyle durumlarda isterseniz. Müsaade verirlerse. Ya da baştan karada yapabilirsiniz. Daha kolay gelirse. Biz şimdi kıçtan kara bağlanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, bağlanmak için yerimize yaklaştık. Palamar oradaymış, gelmiş. Bugün Gökhan Dümen'de, ben de halatlarla ilgileneceğim. Onun ellerini yormayacak şeylerle. Önce e, palamar tonozu bağlayacak. Tonoz halatımızı yerine takacak. Baş omuzluktaki e, bu koç boynuzlarına hemen takacak. Gökhan da manevrayla o sırada zaten e, kıçını düzeltmiş olacak ve geri geri gelerek e, yanaşacağız. Ben de e, palamar halatlarını alacağım ve hemen voltalayarak bağlanmamızı gerçekleştirmiş olacağız.
Biz daha önceden arkadaşlar tonoz halatımıza bir kasa yapmıştık. Ee, o yüzden yeri belli. Yeri belli olduğu için palamar kolaylıkla hemen bakın onu arıyor şu an. Ve evet buldu. Gördünüz mü? Orada bir kasa halatımız var. Ay pardon. <laughs> Tonoz halatımızın kasası var. Onu Gökhan da manevrasını yaptı. Şöyle. O da manevrasını yaptı. Tam burnumuzu böyle eşit hizaya getirmiş olduk. Şimdi tornistan verecek ve pontonda da bekleyen var. Böylece hemen bağlanmış olacağız. Kolay gelsin. Merhabalar, bir tane eğitim videosu çekiyorum. Evet, şu an geliyoruz. Çok yanaşırsak ben elimle yan tekneye hafiften iterim ama çok iyi geliyoruz. Gayet güzel. Harika hatta. Merhabalar. Tamam. Tonoz bağlı değil mi? Tamam. Şu dıştan alın her zaman arkadaşlar. Önce volta belinize yük düşmesin. Biraz tornistan versene Gökhan. Şöyle çok az tornistanla boşuna alıyorum bakın. Bak şöyle. Belinize yük gelmesin.
Yanlış tonozu bağladı galiba ya.
Şöyle.
Bu kadar yaklaşmıyordu.
Evet, yanlış tonozu bağladı galiba. Ona birazcık daha iki tane var. Ee, şey ipi olan, kablo bağı olana bağlanacağız.
Yok, iki kasa var da.
Oradansa tamam. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle de kilit atıyorum bakın. Şöyle buraya geldi ya. Şunu şöyle çeviriyorum. Altta kalacak şekilde koydum mu bu bir kilit oluyor. Alttan geçiyor. Bunu da şöyle bir kilit. İleri mi? Hafif ileri yol vereceğim.
Halatı borçlamanız lazım ama geri verseniz.
Şey, e, yerine bağlayacaksanız halatı boşlayacağım. Gelmiyor, boşluyorum biraz. Tamam. Bunu birazcık boşlayacağız. İki tane kasabağımız var. Onlardan birine şey olmuş. Şöyle hafif boşluyorum. Bakın tamamen açmama gerek yok. Kendi kayıyor zaten. Tamam. Bu kadar yeterli. Yine aynı şekilde bir kilit yapıyorum. Şöyle. Tamam mı şimdi? Hı. Bakalım. Evet. Aynen şu an
Biraz daha geldi. Biraz yol var.
Tamam, birazcık daha boşlayacağım ki rahat rahat yapabilsinler. Üstte tam güzel bir örnek oldu. <laughs> Normalde hep doğru olanı takardık. Böyle olması iyi denk geldi bence. Görmüş olduğunuz böyle şeyler yaşanabiliyor. Şimdi diğerine. Şimdi tornistan vereceğim arkadaşlar. Diğerini taktılar. Şu an hafif tornistan veriyorum. Zaten istediğiniz kadar verin. Artık şey olmaz. O yüzden böyle hafif tornistanda bırakıp boşunu alabilirsiniz. Şöyle. Şöyle belinize binmesin. Bak şuna. Zaten tornistanda biraz daha güçlü tornistan vermem gerekecek. Oraya bağladın mı? Evet. Tamam, burası da iyi. Yine bir kilit atıyorum. Bir tane daha. Daha güvenli olsun. Tamam. Orada da kasa bağımız vardı. O yüzden direkt geçebildik ama şöyle hafif. Ben yapayım istersen, elini acımasın. Tamam mı? Evet, şimdi tekrar bağlandık arkadaşlar. Bağlanırken iki tane tonoz halatımıza yaptığımız kasa vardı. Bunlar bizim işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü her seferinde doğru mesafeyi ayarlamakla uğraşmıyoruz. Bir sefer ayarladık. Ondan sonra o bize yeterli oldu. Bir tanesi kıçtan kara bağlanmak için, diğer kasamız ise baştan kara bağlanmak için. Bunların ikisi de e, mesafesi birbirinden farklı oluyor. Nedenine gelecek olursak teknenin boyu aynı ama motor birazcık daha tekneyi uzatıyor. Ve kıçtan kara bağlanmanız gerektiğinde birazcık daha e, mesafeyi açmanız gerekiyor pontonla aranızdaki. O yüzden iki tane kasamız var. Mesela palamar arkadaşlar genelde e, biliyorlar aslında ama bazen unutulabiliyor. Biz de her seferinde aslında hatırlatmamız gerekiyor ama biz de hatırlatmadık bu sefer. Kıçtan kara bağlandığımız kasanın üzerine bir tane elektrikçi bağı koyduk. Onun sayesinde yerini şaşırmıyoruz.